Yakup sen ne yapıyorsun? Babaya bak, babaya bak.
Alo.
Sen nereye geldin?
Papa.
Sen parka mı geldin? Sen telefonda kimle konuşuyorsun?
Tete.
He? Kimle konuşuyorsun?
Tete.
Kimle konuşuyorsun telefonda? Hele bir konuş telefonla.
Şimdi.
Abini çağır.
Acıdan koyarım.
Tamam maskeni abele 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 yap. He.
Alo. Hayır, ben bunları.
Kimi çağırdın?
Bakın, bakın. Aa, evet gitti.
Tamam. Hı. Böyle kalsın.
Ah, baba, acıdı koydum. Teyze.
Kimi çağırdı?
Teyze.
Perçi?
Çekildim.
Kimi çağırdın? Çağır bir. Telefonla konuş. Ya konuş telefonla.
Kadın.
Dedeni çağır dedeni.
Dede, da.
Söyle dede gel parka gel.
Parka.
Parkta ne yapacaksınız dedenle?
Dedeme bir tane tuttu.
Dedene ne yapacaksın?
Ben parkta oyun oynarım.
Hele dedene söyle dede gel ben parkta oyun oynuyorum gel.
Parkta oynarım ben dede.
Söyle gel beni salla salıncakta.
Dede, dede, dede bize.
Ne yapsın deden seni parkta?
Kardeşim.
He?
Kardeşim.
Çalışsın.
Tam.
Yakup.
Sen kaçırdın.
Hani abin nereye gitti?
Burada yere kitabı.
He?
Burada.
Nerede parkta? Hani topun nerede sen? Hani topun nerede? Hani topunu al. Al maskeni de tak gidelim.
Ben
Gel.
Bana sevdim.
Sen nereye geldin? O araba kimin? Kırmızı araba. He.
Benim bu.
He.
Ben bunu bileceğim.
Sen neye bineceksin?
Ben ben buna.
Hangisine bineceksin?
Buna. Buna.
Hadi el bir el salla arabaya anlat bakalım. Bu araba hangi araba?
Bu.
E, bu bu.
Bu.
Evet.
Tamam.
Şimşek McQueen. Evet. Ha Şimşek McQueen nerede?
Şimdi.
He?
Ben de.
Ne yapıyorsun sen?
Ama dersin.
Sen şimdi ne yapıyorsun? Sen şimdi ne yapıyorsun?
Orada sonra da.
Nerede?
Ben.
Telefon açık kalmış. Telefon açık kalmış.
Tamam.
Kapatayım telefonu. He?
Bak. Orada kalmışsın.
Sen ana, sen arabanın rüzgarlığına binmişsin. Hadi gidelim. Hadi eve gidelim. Annegil de gitti. Hadi annegil gitti, biz de gidelim. Hadi gidelim.
Bunlara şişler.
Hı? Hadi Yusuf'u nerede?
Mama.
Sen nereye geldin Yakup? Ne yapıyorlar orada? He, top oynuyorlar bak, top oynuyorlar. Hani abi nerede? Yani abi nerede?
Bana gel.
He?
Gel.
Hani abi nerede? Hani abi nerede? Abiyi çağır.
Baba. Bak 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 dedim. Buna.
Yakup hadi gel basket oyna. Bak burada burada pota burada burada.
Orhan amca basket atıyorum bak.
Hadi Yakup sen de basket at.
Uçuyor.
Yusuf sen ne yapıyorsun Yusuf? He? Ne çekiyorsun?
Basket
Evet arkadaşlar, Yusuf'la Yakup bir de abisi arkadaşı Yusuf top oynuyorlar, basket oynuyorlar sözde.
atıyorum.
Hadi bir el salla Yakup.
Baba başımı çıkarttım.
Ne yapıyorsun?
Benim bekliyorum.
Maskeni çıkarsan ama ha, virüs kaparsın bak ha.
Baba baba ben öbür çantada.
Ne yapacaksın?
Baba dedim.
Eve gidek. E tamam, maskeni tak hadi eve gidek. Hadi bir el salla.
Bu bir
Bir öpücük at, bir tane öpücük at. Tamam, bir tane öpücük at.
bilmem bir şey dedim.
Tamam, bir tane öpücük at. Bay bay da yap.
Baba.
Arkadaşlar.